Eyvah eyvah. Sen kitap okuduğuna göre senin kafaya bayağı vurmuşlar.
Kusura bakma kanka ama yani burada yapacak hiçbir şey yok. Sıkıldım lan. Bunu gördüm işte okumaya başladım. Ne yapayım? Kitap okuyamaz mıyız?
Okursun okursun canım. Ne okuyorsun peki? Delikanlının kitabını yazmışlar o mu?
Lan oğlum o dediğin kitabı biz yazdık. İstersen imzalı bir kopya vereyim sana. Neyse.
Şey...
Bak abartma. Abartma, iyiyim.
Ne abartması oğlum, sen ne diyorsun ya? Yiğit sen ölümden döndün. Sana hatırlıyor musun? Git bu ülkeden dedim. Buraları terk et dedim. Hatırlıyor musun? Yiğit sana yalvarıyorum bak. Daha fazla geç olmadan git bu ülkeden.
Ne yapayım? Ha? Bana bunu yapanların yanına mı bırakayım? İntikamımı almayayım mı?
Ya sen ne intikamından bahsediyorsun ya? Yiğit sen hala... Bırak artık sen şu intikam olaylarını bak. Ya sen babamın intikamını aldın, ne oldu? Hiçbir şey oldu yok. Sen her geçen gün daha da fazla düşman kazanıyorsun. Yiğit bak sen farkında değilsin ama sen gitgide dibe batıyorsun oğlum.
İşte bak orada yanlışsın. Anlamadığın şey bu. Ben her geçen gün daha da kuvvetleniyorum. Ben zirveye yerleşeceğim. Dokunulmaz olacağım. Tamam. Sonra tüm bu <laughs> hepsinin köklerini kazıyacağım. Anladın mı? Ondan sonra intikam intikam hiçbir şey kalmayacak. Hadi bakalım avukat bey. Ne olacak şimdi ha? Sen sınavı geçtikten sonra sana savcı bey mi diyeceğiz?
İnşallah.
Bak sen de artık odaya girince böyle ilikleriz düğmeleri.
He?
Zaten sana lan desek kafadan 6 ay ceza, yandık biz.
Abartma lan.
Yandık. İstersen seni bırakayım.
Hayır hayır, servis zaten şuradan geçiyor.
Biz senin için dua edeceğiz.
Ya, edin edin. Sizin edeceğiniz dua tutar. Yalnız sen etme. Olacağı varsa da olmaz o zaman. Ne getireyim size Ankara'dan?
Müjdeli haberle gel yeter.
İnşallah.
Ah.
Yok artık.
Evet dökeceğim, hadi git.
İyi tamam. İyi tamam gidiyorum.
Hadi.
Hadi.
Hadi güle güle git gel.
Hadi ben de kaçıyorum. Canım. Akşam çok geç kalmamaya çalışırım.
Görüşürüz Kübra.
Görüşürüz.
Yiğit, bir saate kadar çiftlikte ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.